Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El meseletul hadiyetu vel aşrun. yirmi birinci mesele. Sevadül Azam'dan Sırat Köprüsü alakalı. Ve ma kulna ennehu yenbagî lehu en yukirre bis sırat. Demiştik ki geride baş tarafta Sırat Köprüsü'nü varlığını kabul etmesi ennehu hakkun, haktır, mevcuttur. Şimdi kabul Teala ayet-i kerime estağfirullah. Ve in minkum, sizden hiç kimse yok ki illa ancak varsa ki var, variduha, ona varacak. Evet, cehenneme varacak, cehennemi görecek. Kâne alâ rabbike hatmen makdiyya, bu Rabbin tarafından kesin bir hüküm oldu. Yani kararlaştırılmış bir hüküm oldu. Evet. Sonra sümme nüneccillezine tekav, takva sahiplerini ondan sonra oradan kurtaracağız. Evet. Sonra Allah Teala korkup sakınanları kurtaracağız. Da zalimleri oraya dizüstü çökmüş halde bırakırız. Meryem suresi ayet yetmiş bir yetmiş iki. Demek ki kurtulacak olanlar köprüden karşıya geçecekler. Bu ayetten bu açıklanıyor, anlaşılıyor. Tefsir böyle söylüyor. Diğer ayette İnne rabbeke lebil mirsad. Elbette Rabbin gözetme yerindedir. Yani kulları gözetiyor. Yani melakete, melekler yersudûnel ibade, kulları gözetiyorlar. Ala cisri cehenneme, cehennem köprüsü üzerinde. Ve kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem halakallahu teala alen nari cisre. Cenab-ı Hak cehennem üzerinde köprü yarattı diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve sırat, o sırat köprüsüdür. Ve ceale aleyhi seb'a kanatire. Üzerinde yedi tane e, durak yaptı. Yedi tane nokta, durak, sorgu yeri. Edekka mineşşari, köprü kıldan incedir. Ve hatta mines seyfi, kılıçtan keskindir. Ve azlime minel leyli, geceden karanlıktır. Mutezile diyor ki böyle, böyle bir köprüden nasıl geçilecek? Bu insanlara zulümdür, böyle şey olmaz diyor. Aklıyla, mantığıyla bakarak inkar ediyor. Orada insan bugünkü şartlarla düşünürsen yürüyemez ki. Burada ahiret kuvveti var. İbadetlerin kuvveti var. İbadetin kuvveti yoksa zaten düşecek aşağı. Küllü kantaratin mesiretü selasete alafi senetin. Her bir köprü üç bin senelik mesafededir. Elfu senetin saudun. Bin sene yüz, rampa. Ve elfu senetin hebutun. Bin sene iniş, yokuş. Ve elfu senetin istivan. Bin sene düz. Ve yusebul abdu fi külli kantaratin. Her köprüde kul hesaba çekilir. Ve yus'elu amma emerallahu teala. Allah Teala'nın emrettiği şeyden sorguya çekilir, sorulur. Fe yus'elu fil kantaratil ula. İlk köprüde İlk durakta sorulur. Minel iman, imandan. Evvela iman. İman varsa geç. Ve fis saniyeti ikinci durakta anis salat namazdan. Ve fis saliseti üçüncü durakta anis zekat zekattan. Demek ki namaz imandan sonra hemen namaz geliyor. Sonra zekat. Ve fil, ve fil rabiati anis savm. Dördüncü durakta oruçtan. Ve fil hamiseti anil hacci. Beşinci durakta haçtan. İslam'ın beş şartı böylece sırayla geliyor. Ve fis sadiseti altıncıda anil igtisali minel cenabeti. Cünüplükten yıkanmaktan. Temizlik. Ve fis sabiati an hakkıl valideyni. Yedinci durakta da ana baba hakkında soruluyor. Ya haza kifayetin hak. Böylece Sırat Köprüsü'nün varlığı haktır, sabittir. İnkar eden e, Allah-u Teala'nın Efendimiz Aleyhisselam'ın beyan ettiği dinden hariç olmuş olur, kaymış olur. El mes'eletü saniyetu vel işrun. yirmi ikinci mesele, bu da cennet ve cehennemin yaratılışı alakalıdır. Ve mâ kulna ennehu yenbagî lehu en ya'leme. Kişinin bilmesi lazım ki ennel cennete ve nâre mahlukatan. Cennet ve cehennem yaratılmışlardır. Şu an mevcutturlar. Yara ve yarahuma hakkan. Ve bu ikisinin varlığı yaratılmıştır, mevcuttur. Bu haktır demesi lazım. Femen kâle innallâhu teâlâ lem yahlukhuma ba'du. Kim derse ki cennet cehennem şu anda Allah henüz yaratmadı derse, hünkürü kavlu teâlâ, Allah-u Teala'nın kavlini, hükmünü cennet ve cehennem hakkındaki ayetleri inkar ederse fevve kafirun billah. O Allah'ı inkar eden bir kafirdir. Femen kâle innehuma mahlukatani dese ki bu cennet cehennem yaratılmış ve lakin tefneyani, yok olacaklar. Ve yefnâ mâ fîmâ, içinde olan eşya da yok olacak ve ehluhuma, ehli de yok olacak, kaybolacak dese fevve cehmiyyun. Bu cehmiyye mezhebi denen Safvan İbni Cehm denen bir kafirin görüşleridir. Bugün bu görüşleri yaymaya çalışanlar var. Nerede bayatlamış bir şey varsa, sapık bir şey varsa onu, onu alıp insanlara söylüyorlar, insanları kandırmaya çalışıyorlar. Ve alem bil ki ennel cennete ve nara mahlukatane. Bil ki diyor cennet ve cehennem her ikisi yaratılmıştır. La şekke fihima, bunda şüphe yok. Ela tera ila kavli teala. Şu ayete bakmaz mısın? Estağfirullah. İle Adem, Adem Aleyhisselam'ın kavline. Üskün ente ve zevcükel cennete. Sen ve hanımı cennete yerleşin. Emerehuma bis sükûni fiha. Adem babamızla Havva validemiz Cenab-ı Hak cennette yerleşmekle emretti. Ve nehâhuma an ekli şecereti bi kavli teala. Şu kavliyle ağaçtan yemekten men etti. Ve la takraba hazi şecerete. Şu ağaca yanaşmayın buyurdu. Felema lem tekünil cennetu mahlukaten ba'du. E şimdi henüz cennet yaratılmamışsa, yaratılmamış olsa, fe kânet hazi şeceret. Bu ağaç nerede madem? Hatta kelamina, ki ondan yesinler. Ağaç olacak, yiyecekler. E demek ki cennet var. Ve inkânetil cennetu lem tuhlak. Şayet cennet yaratılmamış olsa, kâne emrullah Teala iyyahuma bis sükûni fiha. Allah-u Teala Adem babamıza ve Havva validemize orada yerleşin diye emretmesi ve nehy an ekli şecereti, o ağaçtan yemekten men etmesi ne olur? Muhalen imkansız olur. Fuzuli bir şey olur. Allah-u Teala fuzuliyatla uğraşır mı?
Bu kavli Teala şu ayet-i kerimede var. Feezzellehüme şeytanu anha. Şeytan onları oradan kaydırdı cennetten. Feahracehuma mimma kâna fîh. Oldukları nimetten onları çıkarttı. Felemma lem tekünül cennetu mahlukatan. Şayet cennet yaratılmış olmasa, daha henüz yaratılmış olmasa, femin eyne ahracehuma. Onları nereden çıkaracak? Demek ki olan bir yerden çıkarttı. Bazıları diyor sapıklar dünya üzerinde bir bahçeydi diyor. Dünya üzerinde bahçe nerede? Madem böyle adamlar çıkıyorlar, Apollo'yla şöyle uzay araçları çıkıyorlar. Niye bulamıyorlar? Kafası herifler. Dünya üzerinde olsaydı onu Cenab-ı Hak söylerdi. Dünya semasında derdi. Efendimiz Aleyhisselam miraca çıktı. Dünyanın e, alemin dışına çıktı. Bak ve kâle Aleyhisselam Uriz aleyye fil, fi leyletil miraç. Şey, Miraç gecesi bana arz edildi. En-naru vel cennetu vel hurul aynu. Cennet, cehennem, gözü büyük olan huriler bana gösterildi. O Sidretil Münteha'dan sonra. Ve alem ennen naim. Çünkü yedi kat tabakada gittiği zaman peygamberlerle görüştü. Yedi kat tabakanın içinde sesler işitti. Cennet cehennemde olan sesler işitti. Ama cennet ve cehenneme bakması, girmesi, dolaşması o Sidretil Münteha'dan sonra. Ve alem bil ki ennen naimel cenneti la yefna ve la mevte fiha. Yani cennet nimetleri yok olmaz. Ve la mevte fiha, orada ölüm yok. Hastalık yok, dert keder yok, eskimek yok. Haza ahbarun kesiretun. Bu, bu haberler çoktur. Haza kifayetun. Bu da bu kadar yeterlidir. Li akıllı. Fefhem terşet. İyi düşün de anla ki hidayet bulursun. Yani cennet ve cehennemin dünya aleminin dışında. Dünyada değil, dünya alemi dışındadır. Ancak yerle gök kadar arası kadar cennet vaat ediliyor. Öğütletil müttakin. Esâri ila mağfiretin rabbikum ve cennetin arduha kârız semavat vel ard. Onun genişliği gökle yer arası kadardır. Dünyayı kaldır, cennet, cehennem, ahiret alemi ortaya çıkar. Bu Allah-u Teala çok kolaydır. Yani biri gider, biri gelir. Ama dünyanın içindedir, alem içinde dediğiniz zaman o dünya kayıtlı olduğu için olmaz. Dünyanın dışındadır, alemin dışındadır. Tabi nerededir? Onu Allah bilir. Allah'ın ilminde sabittir. Bize ayakkabımız bağından daha yakındır diyor, değil mi hadis-i şerifte? O illa burada demek değildir yani. O manevi bir haldir. Nasıl ki rüya alemi bir alem. İşte öldüğün zaman berzah alemi, kabir alemi başka bir alem. Dünyadasın ama kabir alemi ahirete, ahirete geçen bir pencere. Onun ötesinde mahşer alemi, o da başka bir alem. Ondan sonra da ahiret dediğimiz cennet alemi var ki cennet cehennem, o da başka bir alemdir. Gittikçe hakikate ulaşıyor insan. Gittikçe daha yakın, daha yakın, daha hakikat manasına ulaşıyor. Dolayısıyla dünya içinde bir bahçedir diyenler tamamen ayetleri inkar etmiş oluyorlar. Dünya aleminin dışında bir yerde. Bir alemde. Allah-u Teala'nın alemleri çok. Allah çok kolay. Yani alemin dışında dersek daha rahat olur. Tabii ki Şuradadır, buradadır, şöyledir, böyledir diye kanaat kesin hüküm vermek doğru değil. Mevcuttur. Yok olmaz. Ee, içindeki nimetler de, girenler de yok olmaz. Cehenneme girenler iki kısımdır. Bir kısmı ebedi orada kalacak kafirler, münafıklar. Bir kısmı da Müslüman günahkarlar girecek, günaha kadar yanıp çıkacaklar. Cennet ise ebedidir. Kimse oradan çıkmayacak. Ne kadar günahkar olsa da günahından sonra çıkıp cennete girince ebedi cennette kalacak. Cenab-ı Hak o ebedi nimetleri bizi kavuştursun. Cennette de bir cennet var ki orada huri, köşk möşk yok. Orada sadece Mevla Teala'nın görüldüğü bir makam var. Mevla bizi oraya kavuştursun inşallah.